Gençler merhaba. Bu dersimiz elektrik alanının AYT kısmıyla ilgili olacak. Yani 11. sınıf kısmını kapsayacak. Elektrik alan bizim için önemli temel kavramlardan birisi. Kolay da olsa hemen hemen her yıl sorusu ya da bazı sorular içerisinde elektrik alan yer alıyor. Biliyorsunuz 3 tane alan var. Manyetik alan, elektrik alan, bir de yer çekimi alanı. Biz bu 3 alanın ayrı ayrı özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Zaman zaman bunların birbiriyle kıyaslaması ya da iç içe soruları karşımıza gelebilmekte. Hatırlatmayla başlamış olalım. Elektrik alan artı bir birimlik ya da artı bir kulompluk yüke etki eden elektriksel kuvvetti. Artı Q yükü artı bir birimi iter. Elektrik alan artı Q'den dışa doğrudur. Eksi Q yükü artı bir birimi çeker. Yani eksiden içeri doğrudur elektrik alan. Elektrik alan E eşittir K çarpı Q bölü D kare şeklinde ifade edilecekti. Q yük idi. D aradaki uzaklık, uzaklığın karesiyle ters orantılı. K ise sabit bir değer, ortama bağlı sabit bir değerdi. Elektrik yükleri Q1 ve Q2 olan cisimlerin O noktasındaki bileşke elektrik alan vektörü şekildeki gibidir. Buna göre Q1 bölü Q2 oranı kaçtır? Gençler bir önceki dersimiz Coulomb kuvveti dersinden de bu tarz sorular tanıdık gelecektir. Burada ortak sorularımız olacak. Coulomb kuvveti ve elektrik alan soruları, bu da onlardan birisi. Biz şu E'ye 5E demiş olalım ki bileşenlerine ayırmış olalım. Burası 4E, burası 3E olarak bileşenlerine ayrılır. Q1'den dolayı 4E vardır. Buradaki artı 1 birimi itiyor. Demek ki bu artı yüklüymüş diyoruz. 4E eşittir K çarpı Q1 bölü D kare. Daha doğrusu 2D'nin karesi. Q2'den dolayı 3E vardır. Artı 1'i itiyor. 3E eşittir K çarpı Q2 bölü D kare oldu. Taraf tarafa oranlayacak olursak K'lar gider. E'ler gider. Burada 4 bölü 3 kaldı. Eşittir. 2D kare 4D kare demektir. Şu D kareler de gitti. Geriye kalan Q1 bölü 4 Q2 kaldı. İçler dışlar çarpımı yapıldığında, yani şu 4'ü şuraya gönderdiğimizde Q1 bölü Q2 16 bölü 3 çıkacaktır. Milli Eğitim kitabından bir soruyla devam edelim. Eşit büyüklükte kare bölmelere ayrılmış yalıtkan düzlem üzerindeki Q1, Q2 noktasal cisimler şekildeki gibi tutulmaktadır. Yüklü cisimlerin K noktasına oluşturduğu bileşke elektrik alan E'dir. Buna göre yüklerin büyüklükleri oranı Q1 bölü Q2 kaçtır? Yine klasik sorulardan, elektriksel kuvvetle ortak sorulardan diyebiliriz. Şu E'yi bileşenlerine ayırıyorum ben hemen arkadaşlar. Burada bir E var dersem burada 2E var diyoruz. Şu E üssü olsun. K noktası artı 1 yüklü olarak kabul ediyoruz. Bu durumda Q1 artı 1'i çektiğine göre eksi yüklüdür. Q2 artı 1'i ittiğine göre o da artı yüklüdür. Yani 2E Q1'den dolayı varken 1E Q2'den dolayı vardır. Denklemde yerine yazalım. 2E eşittir K çarpı Q1'in karesi bölü aradaki uzaklığın karesi. Yani 4 birimin karesi. Q kare olmayacaktı. Şunu silelim. 1E eşittir. Q2 için yazıyorum. 1E eşittir K çarpı Q2 bölü aradaki uzaklığın karesi, yani 2'nin karesi. Denklemleri taraf tarafa oranlarsak Q1 bölü Q2 değerini buluruz. E'ler gider. Burada 1 kalır. K'lar gider. 4'ün karesi 16'dır. 2'nin karesi 4'tür. Onları da sadeleştirirsem burada 4 kalır. 2 bölü 1 eşittir Q1 bölü 4 Q2 olacaktır. Yani Q1 bölü Q2 buradan 8 çıkar. Fizikte oranlama kısmını çok kullandığımız için bu oranlamaları da şöyle pratik olarak içler dışlar çarpımını çapraz olarak göndererek yapmakta fayda var. Eşkenar üçgenin kenarlarına konulmuş yüklerden artı Q yüklü cismin üçgenin kenar ortaylarının kesişim noktasında oluşturduğu elektrik alan E'dir. Buna göre O noktasındaki bileşke elektrik alan şiddeti kaç E'dir? O noktasında artı bir yük var kabul ediyoruz. Şu artı Q yükü burada bu tarafa doğru bir E elektrik alan oluşturmuş olsun. Soruda öyle söylemiş. Artı Q E oluşturuyor diyor. Şu artı Q de o zaman orada bir E elektrik alan oluşturacak. Artı 1'i itecek. Eksi 2Q ise buradaki artı 1'i çekeceğinden dolayı bu tarafa doğru 2E'lik bir elektrik alan oluşturacaktır. Bunlara 1E, 1E, 2E dememizin sebebi tamamen yüklerinin büyüklüğüyle alakalı oldu. Çünkü mesafeler eşit. Hepsi eşit mesafede olduğundan dolayı. O zaman elektrik alan yükün büyüklüğü ile orantılı olacaktır. E ile Q doğru orantılı olur. Geriye vektörel işlemimiz kaldı. Bu eşkenar üçgen olduğu için şuralar 30'ar derecedir. Dolayısıyla şurası 60 derece. Yani şuralar 60 derece. Aslında şurası 120 derece. Tamamını görecek olursak. 120 derecenin özel bir durumu vardı. Vektörler eşit ve aradaki açı 120 derece ise bileşke yine onların bir katına eşitti. Yani yine 1E'ye eşittir.
O zaman bunlar gitti. Geriye şu 2E ile 1E vektörü kaldı. Bileşke elektrik alanı yani E toplam diyelim biz ona. 3E'dir ve yukarı yönlüdür. Son kısımdaki bileşke elektrik alanı biraz daha sade ve ayrıntılı bir şekilde çözeyim hızlıca. Şu 1E ile 1E aradaki açı 120 derece olduğu için bileşkeleri 1E oldu. Özel durumdan dolayı. O zaman bu E'lerin hükmü kalmadı. Burada 1E var. En son kısma şu 2E ile 1E kalıyor. Aynı yönlü iki vektör olduğu için bunlar toplam 3E yapacaktır. Bileşkemiz 3E'dir diyoruz. Eşit bölmelendirilmiş düzlemde yüklü noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre O noktasındaki bileşke elektrik alan hangi yöndedir? O noktasında artı 1 yük var kabul ediyoruz. Şu artı Q yükü artı 1'i iter ve şu yönlü iter. Bu artı Q yükü de bu artı 1'i itecektir bu tarafa doğru. Ve bunlar eşit büyüklüktedir. Mesafeleri eşit olduğu için simetrik bir durum var. Bunlara E ve E diyelim. Şu eksi Q da yine bu artı 1'i kendine doğru çekecektir. O da daha büyük bir değerle, ona da E üssü diyelim. Şu E'ler eşit büyüklükte ve simetrik olduğu için bunların bileşkesi yine bu tarafa bir değer olarak gelecektir. Ona E toplam diyelim ya da E1 diyelim. Bunların da toplamı yine iki yönde olacaktır. Büyüklüğünü bulmaktan ziyade yönünü bulmak istediğimiz için bu şekilde kabaca bir hesap yapıp iki yönünde olacağını görebiliriz. Yine Milli Eğitim kitabından bir soruyla devam edelim. Yatay zemin üzerinde dairesel şekil üzerindeki artı 2Q ve artı Q yüklerinin konumları şekildeki gibidir. A noktasındaki artı 2Q yükü sabit tutulurken B noktasındaki artı Q yükü daire üzerinde ok yönde hareket ettirilerek C noktasına getiriliyor. Buradan buraya. Yükün hareketi boyunca O noktasındaki bileşke elektrik alanının büyüklüğü hakkında ne söylenebilir? İlk durumu bir irdeleyelim. Artı 2Q O noktasındaki oluşturduğu elektrik alana biz şu yönde 2E diyelim. Çünkü burada artı 1 değerine bir yük var. B noktasındaki artı Q yükü ise O noktasındaki etkisi 1E olacaktır. Ben bunu mavi renkle göstereyim şöyle. Biraz sonra B noktasındaki artı Q yükünü şu nokta üzerinden getirerek buraya kadar getirmiş olayım. O zaman şu E de bu tarafa doğru gelecek. Q bu tarafa geldiğinde E de bu tarafa gelmiştir. Bakın bileşke vektör azalmış oldu. Burada birbirine 90 derece ile dururken biraz sonra zıt olarak durmaya başladılar. Bunun büyüklüğünü de hesap etmeye gerek yok zaten. Çünkü zıt yönlü vektörler en küçük değere sahiptirler. Yani E vektörünün buradan buraya gelmesiyle elektrik alan önce azalır.
Sonra B'den C'ye gelirken yük elektrik alan da şu tarafa doğru gidecek. Yani şuraya gelmiş olacak. Burada minimum değere sahipken şimdi tekrar 90 derece oldular. Minimum değerden uzaklaşmış oldular. Ki o da kök 5 değerine ulaşmış oluyor ama dediğim gibi rakamsal değerle işimiz yok. Sonra artar diyoruz. Cevabımız önce azalır sonra artar. Yani D şıkkı olacaktır. Düzgün altıgen üzerine noktasal yükler şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Artı Q yükünün O noktasında oluşturduğu elektrik alan E'dir. Buna göre O'daki bileşke elektrik alanının büyüklüğü kaç E olur? O noktasında artı 1 yük var kabul ediyoruz. Artı Q'nun etkisi, şunu kabul edelim. Bu tarafa doğru E'ymiş. Diğer artı Q ne olacaktır? O da artı 1 iteceğinden dolayı bu tarafa doğru E olacaktır. Şu eksi Q ne olacak? Artı 1'i kendine doğru çekecek. Bu tarafa doğru E olacak. Şu eksi Q değeri de yine artı 1'i kendine doğru çekecek. Bu tarafa doğru bir E değeri olacak. Artık bileşke vektör hesabına girebiliriz. Şu açılar 60'ar derece. Yani toplam 120 derece oldu. 120 derecenin özel durumundan dolayı bu E ile şu E'nin bileşkesi yine kendilerine eşit olacak. Şöyle bir E'ye eşit olacak. Geriye şu kısım kaldı. Aynı yönlü ve zıt yönlü vektörler kaldı. Şu E ile şu E gitmiş olsun. Bileşkemiz şu E kaldı. Yani E toplam bu tarafa 1E olacaktır. 2020 AYT elektrostatik sorusuna benzer mantıkla bir soru hazırlamaya çalıştım. Q1 ve Q2 yüklerinin A noktasında oluşturduğu elektrik alan şekilde verilmiştir. B'deki bileşke elektrik alan aşağıdakilerden hangisi olabilir? Elektrik alan için A'da artı 1 var, B'de de artı 1 var. Bu yönde bir elektrik alan olabilmesi için Q1 yükünün A noktasında itmesi gerekiyor ve Q2'nin de çekmesi gerekiyor. Bu ikisinin bileşkesi bu şekilde E olabilsin. Yani şu E1 ve E2 vektörlerinin bileşkesi bu iki vektörün arasındaki bir vektör olacaktır. Yani Q1 artı Q2 eksi yüklüymüş. Biz bunu bir de tersten düşünelim. Q2 artı Q1 eksi olsa mesela Q2'ye artı Q1'e eksi desem artı Q2 buradaki artı 1'i itecektir.
E2 ile. Eksi Q1 de buradaki artı 1'i kendine doğru çekecektir. E1 ile. Bu ikisinin bileşkesi şu arada bir yerde olacaktır. Yani bu E'yi veremez. Q1 artı Q2 eksi olmalı. Q1 çekmiş E2 ile. Q1 de itmiş E1 ile. Demek ki bu tarafa doğru bir vektör meydana gelmiş. B noktası için düşünüyorum. Eksi Q2 B'yi kendisine doğru çeker. Buna E2 üssü diyeyim. Artı Q1 de B noktasını itecektir. Yani şu yönde. O da E1 üssü olsun. E1 üssü ve E2 üssünün bileşkesi şu arada bir yerde olmalıdır. Bu kısma artık cevaplardan yürüyeceğiz. Mesela B şıkkı olamaz. Çünkü dışarıda kalıyor. Yani şuraya gelmiş oluyor. B şıkkı olamaz. C şıkkı olamaz. Evet, D şıkkı olabilir. Çünkü bu araya gelmiş oluyor. D şıkkı olabilir. E şıkkı da olamaz diyoruz. Gençler, ikinci kısım olarak düzgün elektrik alan kısmına bakacağız. Düzgün iki levha arasında oluşan elektrik alana ya da diğer bir ifadeyle şiddeti hiçbir yere değişmeyen elektrik alana düzgün elektrik alan diyeceğiz. Daha önce ne görmüştük? Noktasal yükün elektrik alanını görmüştük. Bunlar düzgün elektrik alan değil çünkü giderek şiddeti azalmakta bunların. Yan yana konulan artı Q eksi Q yüklerinde artan eksiye doğru oluşan elektrik alanları görmüştük. Düzgün elektrik alanda yine artı yükten eksiye doğru düzgün bir şekilde elektrik alan çizgileri oluşur. Elektrostatik kuvvet F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D kareydi. Elektrik alan E eşittir K çarpı Q bölü D kareydi. Şu kısma E demiş oluyoruz arkadaşlar. O zaman F eşittir Q çarpı E gibi bir denklem karşımıza çıkıyor. Elektrik alan içerisindeki yüke etki eden kuvveti bu denklemle buluruz. Birim olarak da kuvvet Newton, Q yani yük Coulomb, elektrik alan da Newton bölü Coulomb olacaktır. Elektrik alan içerisinde yüklü bir cisim konulsa, yani şuraya artı Q yüklü cisim konulmuş olsa, bu artı Q yüklü cisme elektrik alan yönünde kuvvet etki edecektir. Eksi Q yüklü cisim konulursa, eksi Q yüklü cisme elektrik alanın tersi yönde bir kuvvet uygulanacaktır. Zaten artı levha artı yükü itecektir ya da eksi levha artı yükü çekecektir mantığıyla bakarsak da bu yönleri çok rahat görebiliriz. Düzgün E elektrik alanı içinde serbest bırakılan X, Y, Z cisimlerinden X ve Z şekildeki yönlere harekete geçerken Y hareketsiz kalıyor. Yüklerin birbirine etkisi önemsiz olduğuna göre cisimlerin, yüklerin işareti için ne söylenebilir? Sürtünmeler önemsiz.
X cismi elektrik alan yönünde harekete geçmiş. Bu artı mıdır, eksi midir? Şayet bunu karıştırıyorsak hemen levhaya benzetelim şöyle. Elektrik alan artıdan eksiye doğruydu. X cismi eksiye doğru yöneldiğine göre demek ki X cismi artıymış. Z cismi artıya doğru yöneldiğine göre Z cismi de eksiymiş diyoruz. Y ise hareketsiz kalıyorsa bu da nötr bir cisimdir. Çok temel, önemli bilgilerden bunlar karşımıza sınavlarda soru olarak geliyor gençler. Elektrik alan ile dengelenen cisim kısmına gelelim. Cisme yatayda etki eden elektriksel kuvvet, ağırlık ve ipte oluşan gerilme kuvveti ile cisim dengelenmiştir. Yani şu yönde bir elektrik alan var. Bu elektrik alan cisme elektriksel kuvvet olarak etki ediyor F olarak. Ve cismin ağırlığı var G ve ip gerilmesi var T. Burada F elektriksel F eşittir Q çarpı E'dir. Cismin ağırlığı ise G mg'dir. Peki tanjant teta burada nasıl yazılır? Şuradaki üçgeni kullanalım gençler. F'i buraya yazıyorum. G'yi de şuraya yazıyorum. Yönlerini değiştirmeden. Tanjant teta karşı bölü komşu yani F bölü G. O da Q çarpı E bölü mg şeklinde yazılır. Bu denklem de bizim için kıymetli denklemlerden. Biraz sonra sorularda da göreceğiz. Teta'nın nelere bağlı olduğunu yorumlamak için bu formüle başvuracağız. Milli Eğitim kitabından işlemli bir soru. Her ne kadar sınavda çıkma ihtimalini zayıf görsem de sonuçta kitapta yer alan, müfredatta yer alan soru türlerinden. Kütlesi 1.6 kilogram olan yalıtkan bir iple tavana bağlı yüklü cisim şekildeki gibi 10 üzeri 6 Newton bölü Coulomb büyüklüğünde bir elektrik alan içerisindeyken düşeyle 37 derece açı yapacak şekilde dengede kalıyor. Buna göre cismin yükünün işaretini ve büyüklüğünü bulunuz. Hemen diyoruz ki aşağı doğru mg vardır. G 10, dolayısıyla 1.6 çarpı 10, 16 Newton yaptı. Bu tarafa doğru F elektriksel kuvvet vardır. Buna FL de yazabiliriz. Q çarpı E. Tanjant 37 yazacak olursak karşı bölü komşu. Karşıda F var, komşuda G var. Yani F bölü G oldu. Tanjant 37 3 bölü 4. Sorulara verilmiş, verilmese de bulabilirdik. Q çarpı E bölü 16.
3 bölü 4 eşittir Q çarpı E'yi de 10 üzeri 6 olarak vermiş. 10 üzeri 6 bölü 16 şeklinde yazabiliriz. Bu 4 işlemin sonucunda Q değerini bulabiliriz. Bunlar gitti. Burada 4 kaldı. Ve Q eşittir 4'ü çaprazlama karşıya atıyorum. 12 çarpı 10 üzeri 6 da karşı tarafa 10 üzeri eksi 6 diye geçer. Kulomb çıkacaktır. Yükün büyüklüğünü bulduk. Şimdi de işaretini bulalım. İşareti de sorulmuş bize. Elektrik alan bu tarafa, F de bu tarafa. Hangi yüke elektrik alan yönde kuvvet etki eder? Tabii ki artı yüke. Demek ki bu artı Q'dür diyoruz. Bu da önemli bir ayrıntı. ÖSYM bu tarz bir soru sormuştu. Yanlış hatırlamıyorsam 2018 AYT'de bu tarz bir soru çıktı. Yatay E şiddetindeki düzgün elektrik alan içindeki M kütleli Q yüklü küre yalıtkan iple asılarak şekildeki gibi dengelendiğinde ip gerilmesi T, ipin düşeyde yaptığı açı teta olmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? G yer çekimi ivmesi olarak verilmiş. Cisme etki eden kuvvetleri bir yazalım. Bu tarafa doğru F elektriksel var. O da Q çarpı E. Aşağı doğru ağırlık var. MG ve T ip gerilmesi var. A şıkkında Q artarsa teta artar demiş. Q artarsa elektriksel kuvvet artar. O zaman şu kuvvetin artması teta'nın artması olacaktır. Yani daha geniş açıyla dengede durması demektir. A şıkkı doğrudur. E artarsa T artar demiş. E artarsa F elektriksel artıyor. T de bunların bileşkesidir. Bileşenlerin birisinin artması demek, yani F'in artması demek, T'nin de artması demektir. Bu da doğrudur. Yükün işareti eksi olursa teta değişmez denilmiş. Bu dursun bakalım, bunu sonra irdeleyelim. M artarsa T artar. Evet, M'in artması demek bileşenlerden birisinin artması demek. Az önceki yorumladığımız gibi. O zaman T de artacaktır. Bu da doğru. G artarsa teta artar. Burada G yerçekimi ivmesinin artması demek. MG değerinin artması demektir. Bunun artmasıyla ip daha da düşey kısımda dengede kalacaktır. Çünkü ağırlık artıyor artık. Kuvvet onu dengede tutmaya zorlanacak. O zaman teta azalır. Bu öncül yanlış oldu. C şıkkının doğru olduğunu teyit edersek E şıkkı bizim doğru cevabımız olacak. Yükün işareti eksi olursa, yani bu artı Q iken eksi Q yapacağız. Bu tarafa doğru gelmiş olsun. Cisme etki eden kuvvetlere bakalım. F elektriksel yine Q çarpı E. Ağırlık MG. Kuvvetler aynı olduğu için o zaman bu açı yine aynı kalacaktır. Değişen bir şey olmayacaktır. Bu öncül de doğrudur. Yanlış olan E şıkkıdır. Yani doğru cevabımız E şıkkı oldu.
Eşit bölmeli zemin üzerinde gösterilen Q1 ve Q2 yüklerine sahip noktasal cisimlerin O noktasına oluşturduğu bileşke elektrik alan şekildeki gibidir. Buna göre Q1 bölü Q2 kaçtır? Q2 yükü O noktasına şu doğrultuda etki ediyor. De şu doğrultuda bir etki yapıyor O noktasına. Bu E vektörünü elde edebilmemiz için Q2'nin itmesi gerekiyor ve Q1'in de itmesi gerekiyor ki bileşke vektör yani E bunların arasında kalabilsin. Başka türlü E'yi elde edemeyiz. Buradan Q1'in ve Q2'nin ikisinin de artı olduğunu anladık. Çünkü O noktasında da artı 1 var. Şimdi gelelim bu iki bileşenin büyüklüğüne. Bunları dik olmayan bileşenlerine ayırma mantığından yapıyoruz. Bu kısım vektörlerde ayrıntılı incelendi. Ben yine kısaca anlatmış olayım. Bileşkenin ucuna, yani şu bileşke vektörün ucuna doğrultuların paralelini çiziyorum. Yani şöyle bakın, bileşkenin tam ucuna gelecek şekilde çiziyorum. Şu doğrultuyu da çiziyorum. İşte bileşenlerimiz bu durumda şunlar olması gerekiyor. Bu kesişen noktalara kadar vektör çiziyorum. İki tane vektörümüz var. Bu iki bileşenin bileşkesi de E olmuş oluyor. Bunu isterseniz şöyle uca ekleyip de göstermiş olayım ben. Bakın şunu ekleyince, iki vektörü uç uca ekleyince E vektörünü veriyor. Şuna E2 vektörü dedim. Buna E1 vektörü dedim. E1 eşittir. Yani E1'in değeri kök 5 oldu. 2 birim, 1 birim. Bunların karelerinin karekökü kök 5 yapar. Kök 5 eşittir K çarpı Q1 bölü D kare. D neresi? D de şu mesafe. Orası da kök 5. Kök 5'in karesi. E2 yazalım. E2 eşittir. O da 2 birim oldu bakın arkadaşlar. 2 eşittir K çarpı Q2 bölü şu mesafe. 1 birimin karesi. Bundan sonrası 4 işlem artık. Taraf tarafa oranladığımızda K'lar gider. Buradan 5 gelir. Burası 1. Kök 5 bölü 2 eşittir Q1 bölü 5'i de paydaya alıyorum. 5 Q2 oluyor. Yani Q1 bölü Q2 5 kök 5 bölü 2 çıkar. İlginçtir. Dik olmayan bileşenler vektörlerden daha çok bu elektriksel kuvvette, elektriksel alanda kullanılmakta. Bir diğer dersimiz elektriksel potansiyel ve elektriksel alan ilişkisi olacak. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.